Brawl Stars oynayacağız. Yine Brawl Stars. Önceki videolarımızı izlemediyseniz izleyin. MH Alperen kanalına abone olun ve like atın. Başlayalım. Çift hesaplaşmaya girelim.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, Yakup da yanımda. Onu söyleyecektim ben de birazdan. Muhteşem bir video olmasını umuyorum. Evet. Evet, başlıyoruz ve başladık. Hadi Yakup. Birazcık ses olabilir arkadaşlar. Üzgünüm ama yapacak bir şeyimiz yok. Gel Yakup. Öldüm Yakup, kaç. Yakup kaç. Çok şey yapma. Kaç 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 kaç. Bekle bekle bekle. Orada bekle, sakın ayrılma. Sakın ayrılma. Evet, şimdi ayrılabilirsin. Aldım.
Senin bir şeyin var, benim 4. Yere bir şey yap.
Öldüm kaç, öldüm kaç. Girme ona, girme. Helal. Kaç kaç kaç. Çok güzel oynuyoruz bu arada arkadaşlar. Kaç oradan kaç. Yerin tespit edildi. Siz benim agama mı bulaştınız?
Ama güzel oynadın değil mi?
Hallederim ben, sakin. Sen benim agama mı bulaşıyorsun ha? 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 Aa, öldü.
Neyse, biz mi kazandık?
Aa. Olsun arkadaşlar, üçüncü olduk. Özür dilerim Yakup. O arkadaşlar çok güzel bir video oluyor bu arada. Arkadaşım Yakup 216 kupa, ben 1428 kupa. Çift hesaplaşmaya gireceğiz. Hazırım ben. O da başlayalım. Bu son, bundan sonra bir tane daha yapacağız ve videomuzu sonuna geleceğiz. Başladık. Hemen yük alalım. Yakup aradan kaldı. Kaç. Yakup kaç. Kaç. Yakup. Kaç. Olsun. Olsun. Neyse, videomuzun burada sonuna gelelim Yakup.
Daha kaybetmeden, daha çok kaybetmeden.
Bir tane daha oynayalım. Sizin hatırınıza son bir kere oynayalım ve videomuzun sonuna gelelim. Kapatalım.
Başlayacağız. Başladık. Hadi bismillah. Yakup bu eser, ortalara girme. Yandan yandan git. Yakup yardıma. Yakup sakin. Yakup al onu. Aldım ben onu. Güzel. Yakup gel. Aldık bunu. Güzel. Gel arkadan da alacağım ben. Hesaplaşma. Dal oğlum. Dal Yakup. Dal.
Kim kazandı?
Biz kazandık. Güzel. Videomuzu böyle tamamladık. Hoşça kalın. Videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. Bay bay.